Merhabalar, ben uzman fizyoterapist Zeynep Koca, CybernicX Terapi'nin Ankara sorumlusuyum. Burada kullandığımız asıl ve en çok etkin cihazlarımızdan biri Cyberdyne'ın Lower Limb türü. Burada aslında şöyle, potansiyometrelerle oluşturduğu torkları hastaların yüzeyel EMG'sinden aldığı sinyallerle birleştirerek hareket açığa çıkarıyor. Bizim en büyük olayımız hastanın kendi içindeki kuvvetini kendisine tekrardan sağlamak. Bu sebeple her harekette hastanın kendi isteğini kullanarak kendi niyetini harekete çevirdiğini görebiliyoruz. Aslında bu da düşünce gücü dediğimiz temel felsefemizin başlığını oluşturuyor. Burası özellikle hareketli çalışmalarımızda kullandığımız bir sistem. Rayların üzerinde basınç sensörleri bulunmakta, aynı zamanda karşıda 3 boyutlu kamerası bulunmakta. Bu sayede hastaların yürüme parametrelerini çok detaylı olarak görebiliyoruz, kullanabiliyoruz. Aynı zamanda dengesini izleyebiliyoruz. En büyük özelliği de Smart Gravity kısmından lift ayarlarını yaparak güvenliğini sağlıyoruz. İstediğimiz kadar, istediğimiz tarafından da ağırlığını alabiliyoruz. Terapi sistemimizde sunduğumuz bir diğer hizmet ise The Wall modeli. The Wall modeli Teknobody'nin daha pasif, daha ölçümlerde kullandığımız modeli. Kırmızı alan içerisinde bulunan basınç sensörleri sayesinde, aynı zamanda aynı teknikte kullandığımız 3D kamerası sayesinde hastalarımızda daha pasif, daha sağlık üzerine testlemelerimizi yapabiliyoruz. İçinde bulunan egzersiz havuzuyla da istediğimiz egzersizi hastaya özel ayarlayabiliyoruz.